Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi hakka hamdi ve senai ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde bir ashab vardı, bir sahabi vardı. O sahabinin ismi Cüveylid. Cüveylid radıyallahu anh. Cüveylid bekar idi. Kendisi de evlenmek istiyordu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına uğradı. Dedi ki ya Resulallah, ben evlenmek istiyorum fakat maddi durumum elverişli değil. İmkanım, olanakım elverişli olmadığı için evlenemiyorum. Bundan dolayı da beni bana yardımcı olur musun? Ashaba, sahabilere söyleyip bana yardımcı olurlar mı diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a söyledi. Resul-i Kibriya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biraz düşünüp dedi ki Cüveylib gel benimle. Cüveylib'in elinden tuttu, direkt bir sahabenin evine doğru ilerlediler. Sahabenin evini kapısını çaldıklarında sahabe o Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam karşılarında görünce çok sevindiler. Çok böyle mutlu oldular. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam evlerine teşrif etmişler. Huzuru, huzuru saadetlerine gelmişler. Hane-i saadetlerine gelmişler. Çok mutlu ve çok sevinçli oldular. Resul-i Kibriya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam içeri aldılar. Oturduklarında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz asıl, asıl gayelerini, maksatlarını açıkladı. Yanlarında da Cüveylib olduğu için o sahabe-i güzin de oradaki meseleyi önceden sezdiremediğinden sonradan anlamış ve Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e de karşı çıkmak istememişti. Fakat Cüveylib hem kendisi maddi durumu imkanı elverişli olmadığından hem aynı zamanda biraz çirkin, yani e, ashaba, sahabilere çirkin demek istemiyorum fakat biraz yakışıklı olmadığı durumu olduğundan dolayı Resul-i Kibriya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu meseleyi oraya kadar getirmesi, ta o eve kadar gelmesi, ashab orada sahabe-i güzin de o ashab da o anda karşı çıkmadı fakat bizim annemiz bu olaya şehit olduğundan dolayı direkt içeri gelip Resul-i Kibriya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle bir serzenişte bulundu. Dedi ki ya Resulallah, anam babam sana kurban olsun. Benim kızım Medine'de en güzel kızların içlerinden, içinden gelenlerdendir. Fakat benim kızımı isteyenler arasında tüccarlar, zenginler, eşraflar, önde gelen insanlar gelip benim kızımı istediler. Fakat ben kızımı onlara vermedim. Bugün bula bula sen Cüveylib'i mi buldun? Yani hem maddi durumu değil hem de güzel olmadığı için bula bula Cüveylib'i mi layık gördün benim kızıma diye söyleyince Resul-i Kibriya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir anda o anda biraz te te e, teessür oldu. Fakat kızımız e, diğer taraftan o sese kulak e, astığından dolayı direkt içeri gelir ve dedi ki, der ki ya Resulallah Aleyhisselatü Vesselam, Ben Cüveylib'e razıyım, ona talibim. Annem babamın dediğine sen bakma. Belki o anda annesi bir anda şeyde bulundurmasıyla fakat babası hiçbir şekilde bir şey dememesiyle bile kızımız orada diyor ki annemin babamın dediğine bakma, ben onuna razıyım, ben ona talibim diyor. Resul-i Kibriya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ki bu hadis, bu ayetler zaten evvela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gönlüne, kalbine iniyor. Sonra ashab-ı güzine anlatıyor. Sonra sahabelere anlatıp ondan sonra yayılıyor. O anda sahabe annemiz diyor ki ya Resulallah, böyle bir ayet var. Bir insan kendi içindeki bekarları evlendirirse, yani fakirleri evlendirirse Allah-u Zülcelal da onların fadl-ı keriminden zengin kılar. Gerçekten de Hazreti Enes bu hadiseyi anlatıyor. Diyor ki biz Medine'de gördük. O Cüveylib kadar tasadduk eden görmedik. O kadar çok tasadduk ederdi ki biz bile hayran kaldık, şaşırı kaldık. Gerçekten Allah-u Zülcelal onları fadl-ı kereminden zengin kıldı ve bu dönemde kalbi de zenginleşti ve maddi ve manevi de zenginleşti, durumu, durumu hale geldi. Ve ahirin davana enelhamdülillahi rabbil alemin.